Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Hemen geçelim arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar P U B G Mobile Lite videosu çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz kaç aydır P U B G Mobile Lite videosu gelmiyor arkadaşlar. Ben de dedim ki artık bir gelsin ya. Artık bir gelsin. Sadece bir tane videosu var arkadaşlar, yani düşünün. Sadece bir tanecik attım. Bu da ikinci oluyor arkadaşlar. Bu YouTube'a gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Ee, beş like bu videoya gelirse arkadaşlar devamı gelecek. Hiç merak etmeyin. İsterseniz sizi bekletmeden hemen başlayalım. Uçakta görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Uçakta görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçağa geldik arkadaşlar. Nereye atlayalım sizce arkadaşlar? Şeye atlayalım arkadaşlar. School'a atlayalım. School'a atlayan olur gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bence oraya az kişi atlamaz yani. Görüyorsunuz uçak o taraftan geçiyor yani. Oraya atlayalım arkadaşlar. Ve altmış kişi oynuyoruz yani. Bu mesela P U B G Mobile'de yüz kişi var arkadaşlar. Yani bunu hala P U B G Mobile Lite bunu çözmemiş yani arkadaşlar. Her oyunda hala altmış kişi var arkadaşlar. Ama biliyorsunuz P U B G Mobile aynı olmasını istemiyordur belki de, onu bilmiyorum arkadaşlar yani. Bilsem söylerdim yani. Ben bu oyunun yapım yönetmeni olsam yüz kişi yapardım da yani. Mesela P U B G Mobile'de de yüz kişi var. Bu alakasız olur bence. Tadı çıkardı da yüz kişi olsa ama öyle yapmış yani. Benim ne alakam var? Ben şimdi ne diyorum? Ben ne diyorum arkadaşlar ya, neyse. Ee, hakikaten dediğim doğru çıktı arkadaşlar. Dediğim doğru çıktı. Kimse atlamadı buraya. Atlamadı. Ya bir kişi gelsin bari ya. Bir, bir tanecik kişi. Bir tanecik bir bir tanecik kişi gelsin ya lütfen. Ama nerede? Nerede? Nerede buluruz? Aha. Biri sıkıyor. Arkadaşlar direkt oraya mı gidelim? Bence gidelim. Hemen gidelim oraya arkadaşlar. Direkt. Ee, hemen. Aha. Arkamda biri. Sıkma. Ee, arkadaşlar videoya ara verdik ve hemen geldim arkadaşlar. Bunda ne var ya? M on altı varmış bunda. Yani kilimiz olması için botlara sıktık arkadaşlar. Botlara sıktık.
Ya gerçek adam da olsa sevinirdi. Sevinirdik de maalesef bot çıktı. Zaten herkesin karşısına bot geliyor yani arkadaşlar. Bir tanecik gerçek adam gelse düşüp bayılırım yani buraya arkadaşlar. Düşüp. Ee, neyse şu ilerlere bir gidelim. Ee, bakalım adam var mı? Ee, inşallah adam çıkar. Normalde P U B G Mobile'da buraya bir dünya kişi atlıyor şuraya arkadaşlar. Şuraya bir dünya kişi. Aha! Orada araba gö- Aha! Kazan bastı lan o. Ana bu direkt gitti. Arkadaşlar direkt bastı yani gaza. Direkt. Yani ben gerçek adamı bilsem yani gelip yanıma öldürürdü beni. Ama direkt bastı. İlla ki korktu benden arkadaşlar. Belki de korktu benden arkadaşlar. Belli olmaz yani. Ya korktu ya kaçtı. Aha. Arkadaşlar dediğim yanlış çıktı. Ve drop'un orada efsane bir kavga var. Ben bu kavgayı yalnız bırakamam. Ama bak şurada bak şu. Bak şurada adam var gibi sanki. Gidelim oraya. Gerçek adamı ölürsek yani bu videoyu ben çıkartamam yani. Kalmış otuz iki kişi. Uf. Ya. Bu da benim buldu ya. Uf. Ah. Sıkma. Allah belanı bot ya. Ma. Ya bak ölüyorum artık. Senin ben botundan çok ses çıkarttı. Hem de nasıl ses çıkarttı arkadaşlar. Aha biri sıkıyor. Biri sıkıyor arkadaşlar şurada. Şuraları bir lootlayalım, U M P'yi alalım. Araba geldi bu arada şu. Aa. Öldü mü? Hakikaten de öldü arkadaşlar. İlla ki bu adamdı. What?
Aa bak. Şey bıraktı. Bakalım bir şey bırakmış. Hiçbir şey bırakmamış ya. Zaten benim bildiğim adam bir şey bırakır mı yani, gerçek adam? Bırakır mı? Bırakmaz. Bak adam var arkadaşlar şuralarda. Bot bu, bot. Bot gibi geliyor bot. Evet bot bot. Aha. Burada adam almışlar. Neredesin botçuk? Botçuk ses ver botçuk. Botçuk bot botçum. Aha. Aa, gerçek adam. Şu ne? Hayır. Gel buraya bir dakika. İnternet kasıyor arkadaşlar. İnternet. Hayır ya. Şimdi kasma zamanı. Hayır. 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 Alan öldü ya. Uf. Bir dakika, oyun şu an error verdi. Öldü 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 öldü. Adam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar e, oyunda on üç kişi kaldı ve benim üç kilim var. İnternette kasıyor, yerine geldi. Hele şükür bir yerine geldi diyeceğim. Yine devam ediyor. Ee, şöyle bir etrafımıza bakalım. Alanda değiliz. Ee, uçak geliyor. Ya çok kasıyor ya. Ben bu kasmayla... Bir dakika, orada adam. Sanki buggy var orada arkadaşlar gibi. Ben bu kasmayla hiç oynayamıyorum şimdiden diyeyim. Ya yine mi şu kırmızı alan ya? Ah. Paketten buraya çekmişler. Buggy çekmişler buraya. Aşağıda. Oha!
Oha! O Yuh ya. Anam! Lan! Kim sıkıyor? Ulan şöyle bir canımız. Hadi. Göster. Göstersene lan. Adam gibi göster haydi. Bekletme beni. Oo. Sabaha kadar buradayız arkadaşlar yani. Bir saat bekletecek bu beni ya. Tamam. Lan. Ya nasıl? Arkadaşlar adam ölmüyor. Canına bir bakmak istiyorum. Ya bildirelim arkadaşlar ya. Ya bir git işine kardeşim. Adam ölmüyor. Yüz kere sıktım ya. Ya arkadaşlar ya. Bu videonun güzel gitmesini istiyordum ya. Ama maalesef buraya kadarmış arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.